Selam arkadaşlar, hepiniz yepyeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videomda karşınızdayım arkadaşlar. Ne yaptınız arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim. Bir yönden iyiyim, bir yönden kötüyüm. Niye kötüyüm derseniz arkadaşlar, bu aralar YouTube işlerini bayağı bir aksattım arkadaşlar. Sizi bayağı unuttum ettim derken arkadaşlar hepinizden çok özür diliyorum. Bir son 2-3 hafta içerisinde dediğim gibi YouTube'u bayağı boşladım arkadaşlar ve son bir hafta içerisinde şöyle bir karar aldım. Biraz dinlenme kararı aldım ve bayağı dinlendim. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün abi efsane şekilde Truck Simulator Ultimate oynayacağız arkadaşlar. Bugün Truck Simulator oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuzda F90 kullanacağız abi. Bugün BMW M5 F90 kullanacağız ama efsane duruyor değil mi? Efsane değil mi? Bak şu yazılar falan. Yani oyun efsane bir oyun. Demiştim zaten size bir ara Truck Simulator oynayacağım diye. Onu da hatırlatmasını yapayım. Çok da bağırmayacağım. Çünkü bu videoyu şu anda gecenin yarısında çekiyorum. Evdekileri uyandırmak istemiyorum. Ama araba harbiden yani şu duruşudur şeyidir. Çok yakışıklı duruyor. 220 milyar param vardı. Çok düşündüm, çok düşündüm. Acaba dedim Audi mi alsam, Passat mı alsam yoksa BMW mi alsam dedim. BMW'yi seçtim. BMW kraldır. Mercedes araba diyen adam değildir. Araba bilgisi yoktur Mercedes araba diyenin. Yağmurlu bir havaya denk geldik bugün. Neyse. Sorun değil. Sorun değil. Çok da açmayalım sesini. Arkadaşlar şimdi aracımızın sesini bir duyalım. Güzel. Bu ne? Bu ses şeye benziyor arkadaşlar. Zamanında siz oynadınız mı bilmiyorum ama ben oynadığım oyunlarda eski sahte oyunlar, sahte hani Tofaş oyunları falan olurdu ya. Oyunlardaki sese benziyor bak. Evet evet onlara benziyor evet. Kesinlikle onlara benziyor. Yalnız araba çok güzel durmuyor mu ya? <laughs> Of. Abi oyun mu kaliteli, araba mı çok güzel duruyor bilmiyorum ama uzunları yakalım ya. Uzunlara gerek yok bence. Normaller yetiyor birader. Şöyle şeyimizi açalım arkadaşlar ve iç kameraya ben bir geçeyim. Üf. Üf. Araçtaki içe bak. Kaliteli, güzel. İdare eder. Bir içi var aracımızın. Şimdi şeyimizi bir açalım arkadaşlar. Klimamızı açalım. Üşümeyelim. Ne kadar oyunda olsa ben bunu şeyleri düşünürüm. Tamamdır. Artık gidebiliriz. Dur. Hayır, hayır, R değil. D D D D D. Vites atmıyor.
Ne kadar hızlısın acaba, çok merak ediyorum. Adam az önce bir an iki elini bıraktı zannettim direksiyon dönerken. Rota oluşturuldu.
Rota oluşturuldu.
Evet.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Sağ ol baba, sağ ol bacım. Arkadaşlar bugün nereye gideceğiz? 2500 kilometrelik bir yolumuz var. Hepsini gidemeyiz.
Sola dönün.
Ama bir kısmını gitmeye çalışacağız bakalım. Eğer daha fazla Truck Simulator videoları isterseniz arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz ve oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yazabilirsiniz.
Sola dönün.
Arkadaşlar geçenki Minecraft videosunda demiştim oynamamı istediğiniz oyunlar varsa diye. Bir arkadaş FS20 yazmış. Oğlum oyun niye kasıyor? Ben bunu önceki videolarımda da söylemiştim zaten arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
FS20, yani Farming Simulator 20 oynayamıyorum demiştim. Telefon oynamıyor. Oynuyor ama videosunu çekmiyor. Sorun, arıza var. Sorun var demiştim. Farming konusunda, FS konusunda.
Düz devam edin.
Ve o arkadaş <laughs> bir arkadaş dediğim gibi yani FS20 yazmış. Garibime gitti yani. Hala niye FS20 yazıyor dedim ya. Bu arada bayağı yapıştırdık ama oyun bayağı kasma var yani.
Sağdan çıkın.
Otobüs Simulator'da kasmıyor mesela ama bu oyunda kasıyor. Hızdan mı kasıyor? Bilmiyorum ama az önce bayağı yapıştırdık harbiden de. 235'i gördük. Son. Aga biz böyle gidersek bu yolu bitiririz. Ben size söyleyeyim. Hepsini gideriz yani. Çünkü araç bayağı hızlı gidiyor. Bir günde Tofaş'la gezelim. Kızlara şey atalım. Laf atalım lan. Çarptım. Biraz alışmam lazım oyuna şu anda. Elim daha alışkın değil şu anda. Ama elimiz alıştığında her zamanki gibi profesyonel olacağız arkadaşlar. Ama yalnız araba çok iyi değil mi? Yalnız şu anda araba iyi mi diyoruz? Ops ops. Oo kardeşim. Bir şeyin var mı? 360. <laughs> Adama direkt vurduk lan. Kardeş. Bakmadan gidiyor oğlum. Neyse ben gidiyorum ya. Sen miydin lan? Neyse. Ben gidiyorum birader. O adama ne biçim vurduk lan. 300 yapacaktım. Önümde durmasaydı, çarpmasaydım ona 300 yapacaktı araba. Yalnız 300'ü rahat görüyor ha. Yolun boş yerlerinden gidelim birader.
Harbi lan 300'ü çok rahat yapıyor. Tamam tamam. Yalnız 300 yapmadı ha. 300 rahat yapıyor dedim ama 300 yapmadı orada. 299 yaptı. Ciddiyim. 300 görmedim ben. 100 lira. 100 lira kestiler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bir haftadır, bir iki haftadır falan YouTube işini bayağı bir aksatıyorum. O yüzden dediğim gibi hepinize kusura bakmayın, özür diliyorum arkadaşlar hepinizden. Ama yine destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada abone olur, like atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Ama elimden geldiğince eski şeylerime dönmeye çalışacağım. Yani hani öncekinde nasıl atıyorsam abi günde bir video atıyordum ya. Gene iki günde bir atıyordum. Memur bey merhaba. Bunun yanında hız yapmayalım. Bu nasıl bir düdük oğlum? Düt düt diyor. Aynı şeydeki düğün dernek yerlerindeki şey gibi. Nasıl hasar alıyorsun? Nasıl bir arabası? Arabamızda bu arada arkadaşlar şey var. Buffer. Buffer. Buffer dediğime bakmayın. Klima. <laughs> Klimalı arabam var benim. Bu devirde klimalı araba almak kolay değil arkadaşlar. Yalnız şu direksiyondaki BMW simgesi falan çok iyi değil mi? Sponsorluğunu almaları iyi olmuş. Yakıtımız var birader. Durmaya gerek yok. Bura nere? Ben şeyden alıyorum arkadaşlar. Stel vardı ya. Heh. Lan. Aracın lastiği patladı ne? Nasıl aracın lastiği patladı? Lan lan. Lan sokayım vitesine, nasıl bir vitesim var? Kodumun arabası. Aga lastik nasıl patlıyordu o yolda? Bildiğin ön teker patladı lan. Aga bir şey yapmadım bile, nasıl lastik patlıyor? Evet, burası sağlam. Buraya gidik. Gider mi bari? Dur lan dur. Ya gene R'ye atmış ya. Vallahi başlayacağım, bu nasıl bir vites ya? Bu vitese alışmam lazım. Ama oğlum harbiden araba çok güzel durmuyor mu ya? Gidiyor. Lan ses geliyor, tıkı tıkı ses geliyor. Şu şekilde gideceğim. Abi harbiden çok güzel yani. Oynadıkça zevk alıyorum ha. Tamircinin önündeymişiz. Bilerek mi patladın lan? Doğruyu söyle. Doğruyu söyle, bilerek mi patladın?
Her terslik bizi buluyor arkadaşlar. Her terslik. Keşke arabam basık olsaydı. Buradan şöyle yamuk yumuk geçirdim. Hani topaççılar geçiyor ya arkadaşlar. Bir orayı bir orayı çevirip duruyorlar. Stop et. Stop et arabayı. Servis yapıyoruz. Oha. Tak diyor. Oğlum bir lastik için motor mu şey yaptınız lan siz? Çok çok ses geldi. Ustacım sağ ol. Gidiyorum ben. Daha yeni yaptırdık arabayı, dur. Nasıl şurada şu şeyde sürelim ya. Yalnız aracımız 4 silindir beyler. Efsane bir grafik. Efsane bir araba. Araba direkt uçuyor oğlum. F90 böyle mi? Hayatımda ilk defa F90'a biniyorum. Ah! Oo, çarpacaktım. Hadi lan 300. Abi bir kere de bir 300 yap ya. Oo, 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 duramadı, duramadı. Oğlum frene basamadım. Frene ben niye basamadım? Fren işlemiyor. Bu oyun nasıl oyunsun lan sen? Soğuk. Soktum onun oyunu. Freni işlemedi. Araba oyunu mu olur ya? Vallahi fren işlemedi ya. Yarım saat frene bastım ya. Benim parmak frende değildi. Ya da gerçekten de fren işlemedi. Nereye gidiyorsun diyor ya. Stuttgart, Afrika. Ben nereye gidiyorum oğlum? Ben gittiğim yeri bilmiyorum ki. Anvers yazıyor orada. Tahmin ediyorum bence Sugati'ye gidiyorum ben. Ha doğru. Yoksa para kesiyorlar ya. Hangi yükü taşıyorsun? Oğlum dondurulmuş börek mi taşıyorum? Kurşun taş. Ben kurşun taşımam birader. Ben FETÖ'cü değilim. Evet, börek taşıyorum. Görüşürüz memur bey. Şans eseri bildik oğlum. Şans eseri, yoksa cidden yoksa bilemezdim yani. Yoksa hiçbir anlamı yok yani. Bir anlamı, bir manası yok arkadaşlar. Oğlum niye sabah olmadı ya? Önüme gelene düdük çalıyorum öyle ya. Önüme gelene düdük çalıyorum öyle. İşsizim. Düdük çalmak istiyorum. Üf be kardeşim, ne vites attırıyorsun be. Canını yediğim.
Oğlum silecekler aynı şey gibi çalışmıyor mu? Camı hani açarsın da kaparsın ya. Aynı öyle çalışıyor silgeçler. Yardırıyorum beyler. Memati gidiyorum Memati. Birden aklıma ops. Birden aklıma Memati geldi. Tamponu kırdık. Oğlum niye ben her tarafa vurup duruyorum? Oyuna ısınamadım. Hala ısınamadım ya. Başlayacağım. Çıbık diyor. Oğlum sadece 10.000 12.000 TL için 3000 kilometre yol gidiyorum ya. 3000 dedim bu arada arkadaşlar, sıçtım yine. 2500. Şuradan geçerim bence ben ya. Hani diyor ya bir Türk şoförüne yapamazsın dersin sonra oturur izlersin diye. Ha yaparım, geçerim oradan. <laughs> Memur bey yanından hızlı geçsem ne olacak? Ama hızlı geçmedim. Al memur. <laughs> Oğlum oyunda lastik yakamıyoruz galiba. Şu lastik yakma değil değil mi? Bu drift. Dur birader dur. Yolda drift atılmaz. Otobanda drift atılmaz aslanım. Şurada da lastik patlayaydı ya. <laughs> Servis var o kadar. Oyun tır oyunu. Biz araba sürüyoruz. ETS gibi aynı. Ama bak size yemin ediyorum arkadaşlar. Ciddiyim oğlum dur. Aha sel, vallahi sele geldik. Sel de böyle sarı. Sel, neden sele geliyorsun? Hani yeni akım çıktı ya arkadaşlar. Neden sel? Çünkü kalite. Sel kalitedir arkadaşlar. Bunu asla unutmayalım. Bir bilen anlayanlar anladı. Anlayan agallar anladı. Eğer o akımı gördüyseniz neden sele geliyorsun? Çünkü kalitenin adresi sel. Lütfen lütfen bir benzin dolduralım sel. Arabayı stop edeydim bari. Oğlum kapat şunları. Abone olun arkadaşlar, abone olun. Abone sayımız yükselsin. Oğlum motoru doldurmadan benzin mi dolar? Çalıştırdık. Açtık mı silgeçlerimizi? Oğlum iç lambalarımız var lan, niye açmıyoruz? Hatta bak. Siren değil dur. Ortam ışığı. Oo kırmızı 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 istiyorum. Arabam da kırmızı benim. Oo. 10 numara ortam oldu şu anda var ya. Farları da aç. Hadi gidelim. Oğlum yine R'ye D'ye takacağım, R'ye taktım ya. Yalnız şu anda efsane olmadı mı ortam?
Ben gidiyorum beyler. Ben gidiyorum. Memati, ben gidiyorum Memati. Arkadaşlar arabaya bayrak da takacaktım. Türk bayrağı. Bak yine duramıyorum. Oo, son anda durdum. Param yetmedi Türk bayrağına. 220 bin lira arabanın kendisi. 6 bin lira da param kaldı. 6 bin, 5 bin lira şu zarı taktım. Nasıl olmuş ama? Hileleri indirmeyi düşünmedim hiç ya. Birader ben Sugati'ye gidiyorum ve dondurulmuş börek götürüyorum. Tabii ki de dondurulmuş börek. Lan camla mamla işim yok benim ya. Cam. Camcı abilerimizi hep sevmişizdir. Şuradan bir yerden gidelim de az önce evler vardı. Birkaç tane ev bulursak orada duralım. Ah yine çarptım ya. Hasar gittikçe yükseliyor ya. Orada videoyu bitirelim çünkü sonuna kadar gelemeyiz. 1450 oldu. Daha 1000 kilometre anca gidebildik. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Şimdi bu tarz oyunlarda video genelde uzun tutulur da. Ama bu da otobüs simülatör oyuncusu. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Çok sıkmayayım diyorum. Heh, bak şuralarda evler var. Giriş yok mu lan buraların? Giriş de vallahi giriş. Al birader 360'a. Oğlum aynı şeye döndük ya. Filme döndük. Aa. Arabamın içi de kırmızı, arabam da kırmızı ve farlarım, arka stoplarım da kırmızı. Lan çıksana. Biraz saplanmış. Çık hadi oğlum. Oğlum görünmez duvar mı yaptınız lan oraya? Terbiyesizler. O zaman bir tane bir yere gideceğiz. Durmamız lazım bir yerde. Biraz da böyle mi sürelim? Ay yanında adam var. Yalnız iyi geçirdim. Biz yine işten sürelim arkadaşlar. Şurada bir yerde bir yer bulursak oraya girelim abi, orada şey yapalım. Bırakalım. Ups. Oğlum arabanın içinden geçtim lan. Araba sıfırdı. Artık üçüncü el. <laughs> Direkt ikinci el de değil artık. Direkt üçüncü el. Ha orada bir giriş ama girmiyor ki işte, diyor, görünmez duvar var.
Biz yine bir dinlenme tesisi gibi bir şey bulursak. Makas atayım mı lan? Makas aralığı çok uzundu ya. İyi bir makas girmem lazım da oradan. RS6 getirseler oyuna çok iyi olur ya. Bura tamirci, burada olmaz. Aslında tamircinin oraya da durabiliriz ha. Duralım abi, tamirciye duralım. Şuraya koyayım arabamı. Birader yaptırmaya gelmedim. Şimdi sevinme. Umut vermeyeyim. Şahsen arabayı yaptırmaya gelmedim. Şöyle gel abi. Hatta şurada bak yer var. Buraya gireceğim ben. Lan giremiyorum ben oraya. Niye giremiyorum? Şuradaki arabanın yanına gireyim. Geri geri gireceğim. O da BMW'ymiş. Çok güzel. Sıfırına park ettiğimi düşünüyorum. Ve gittiğim şeye hiç bakmadım. O şey var ya. Os girmişim bile. Az bir şey çık. Biraz gir. Heh. Şu anda sıfırınayız. Al babacım P'ye. Ondan sonracıma farlarımızı kapatalım. Bunu kapat. Işığı kapat. Klima açık kalsın ya. Arabayı kapat. Evet beyler. Farlarımızı şöyle açalım da iyi gözüksün ya. Hatta dörtleri de açalım. Evet arkadaşlar, bugün bu videonun burada sonuna geleyim. Güzel bir videoydu, eğlenceli bir videoydu ve oyun grafik olarak çok eğlenceli. Oynaması çok eğlenceli oyunu. Efsane bir zevk veriyor oyun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Eğer bu oyunda oynamamı isterseniz aşağıda yorumlarda destekleyebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.